Evet, selam dostlar. Şu anda Red Light Street'teyim. Şimdi ise burada, hani burası Red Light Street arkadaşlar, fuhuş dışında başka bir şeyin daha merkez haline gelmiş durumda. O da bildiğiniz gibi Hollanda'da tüketimi yasağı olan esrar. Şimdi bu bölümde sizlere ben daha çok esrarın burada neden serbest kaldığını ve nasıl bir sistemde satıldığını da anlatmak istiyorum. Yani bu bölümdeki amacımız bu Hollanda'nın neden bu politikaya geçtiği. Ama lütfen bu bölümü hani ön yargılarınızı bir kenara bırakıp bir belgesel gibi izlerseniz çok sevinirim. Şu anda yağmurlu bir Hollanda günü. Hep yağmurlu. Ben de şu anda bu caddede böyle size bunu anlatacağım. Bak böyle abi, boydan boya sağlı sollu Red Light Street. Neyse, yine bölüm başlamadan lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. En azından destek olursanız çok sevinirim. Sadece videoları, reklamları geçmeden bile izlemeniz arkadaşlar benim için fazlasıyla yeterli burada. Çünkü bunu yaptığınız zaman YouTube gelirleri de artıyor. Yani bedavaya sadece 10 saniyenizi ayırarak bile benim seyahatlerime destek olabilirsiniz. Çünkü artık bunları gerçekten finanse edemiyorum yani. İlk olarak arkadaşlar 1970'li yıllarda burada şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Eroin kullanımı arkadaşlar inanılmaz derecede artıyor yetişkinler arasında. Ondan sonra bu eroin kullanımı o derece artıyor ki artık Avrupa Birliği'nin çok ciddi üstüne çıkmaya başlıyor. Ve arkadaşlar aynı zamanda şöyle bir problem oluyor. Bu da ölümlere sebep oluyor ve milyarlarca dolarlık, milyonlarca dolarlık sağlık harcamasına sebep oluyor. Sonra arkadaşlar Hollanda hükümeti düşünüyor. Diyor ki biz diyor bu işi nasıl yönetiriz, nasıl daha aza indiririz diye düşünüyorlar. Ondan sonra bir karar veriyorlar abi. Diyorlar ki biz diyorlar yeni bir yasa çıkartalım. Bu yasada esrarı soft yani hafif uyuşturucu olarak, geriye kalan tüm uyuşturucuları da diyor daha kuvvetli, strong olarak diyor ayıralım diyor. Sonra şöyle bir şey düşünüyorlar. Şimdi diyorlar biz bunu tamamen serbest bırakırsak uluslararası baskı artacak. Ve 1970'lerde arkadaşlar özellikle esrar kullanımına karşı da çok ciddi bir baskı var dünyada. Hatta buna izin veren ülkelere ambargo falan uygulayabiliyor uluslararası toplum. O yüzden şöyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki biz bunu yasalarda yasak tutalım. Ama diyor biz abi gidelim bunu polislere söyleyelim. Polisler de artık bunun kullanımını görmezden gelsin. Toplum da zamanla buna alışır. Sonra gerçekten dedikleri gibi oluyor. Yasalara göre burada belli bir süre esrar kullanımı yasak oluyor. Ama daha sonra arkadaşlar polis buna göz yumuyor. Sonra ne oluyor? Artık yeni yeni gelen bağımlılar arkadaşlar hepsi daha kolay ulaşılan esrara kayıyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar polis sürekli burada kokain, eroin ve bu tarz ağır uyuşturucular olan operasyonlarını sürdürüyor, sürdürüyor, sürdürüyor. Hiçbir şekilde satıcılara göz yummuyor. Tamamen sokak satışını yasaklıyor. Sonra belli bir süre sonra dostlar Bu coffee shop'lar ortaya çıkıyor. Birazdan eğer izin verirlerse, girebilirsek gireceğiz içine. Coffee shop'lar ortaya çıkıyor. Bu coffee shop'larda arkadaşlar şu anda da esrar satışı serbest. Buralarda arkadaşlar 5 grama kadar esrarı alabiliyorsunuz. Ve şubede en fazla tek seferde 500 gram bulunabiliyor. Buralardan yasal olarak bunları alabiliyorsunuz dostlar. Ve insanlara da buraları açarak arkadaşlar devlet kontrolüne yönlendiriyor bir kısım esrar satışında. Ama hala oralara esrar nasıl geldi meçhul, çünkü hala arkadaşlar Hollanda'da ekimi, yani üretimi ve taşınması yasak arkadaşlar. O yüzden yani nasıl bunları hala oraya getiriyorlar? Aslında bu da illegal. O yüzden fiyatlar çok da düşmüyor hala Hollanda'da. Çünkü arkadaşlar hala oraya coffee shop'lara gelen ürün oraya gelene kadar risk altında ve polis operasyonuyla elden gidebilir. O yüzden dediğim gibi hani piyasadaki fiyatlar çok düşmemiş o yüzden de. Bu satış serbest bırakıldıktan sonra arkadaşlar yeni bağımlıların hepsi artık esrara kayıyor ve ulaşımı çok daha zor olan kokainden uzaklaşmaya başlıyorlar. Eroinden uzaklaşmaya başlıyorlar. Böylece toplum sağlığı yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yapıyorlar Hollanda'da. Polis özellikle bu eroin ve kokain baskınlarını arkadaşlar belirli mahallelere yapıyor. Böylece ne oluyor? O bölgelerde göz açtırtmıyor ama bazı bölgeleri bilerek serbest bırakıyor. O zaman da bütün bağımlılar oraya gidiyor. Bütün bağımlılar aynı mahallede olduğu zaman arkadaşlar bağımlılığa karşı yürütülen kampanyalardaki bu vakıflar ya da yardım kuruluşları direkt o mahallelere gidip oradaki bağımlıları bulup onlara direkt yardım ediyor. Yani böyle gerçekten hani direkt yasaklamayalım deyip nasıl bu bir işle mücadele edilebilirse Hollanda hükümeti gerçekten doğru yolu bulmuş ve şu anda arkadaşlar günümüzde gençler arasında bağımlılık ortalamadan çok daha az, yaşlılar arasında 1-2 puan yüksek ama Avrupa Birliği ortalamalarını yakalamışlar. Yani görüyoruz ki bu 50-55 yıllık plan şu anda işe yaramış arkadaşlar. Hollanda hükümeti uyuşturucu serbest bırakarak uyuşturucuyla mücadele etmiş. Yani bu gerçekten çok ders alınması gereken bir konu. Şu anda arkadaşlar bu eroin, kokain gibi maddeler şu şekilde satılıyor. Size bunu anlatmak istiyorum çünkü bunu yaşayarak görüyorsunuz burada. Özellikle arkadaşlar burası Red Light Street. Şimdi bu Red Light Street'te arkadaşlar satıcılar geliyorlar böyle. Kulağınıza diyorlar ki işte böyle zikzak çizerek ilerliyorlar. İşte kulağınıza fısıldıyorlar arkadaşlar bu uyuşturucu maddeleri sürekli. Ve eğer isterseniz de ona söylüyorsunuz. O adam ıslık çalıyor, başka birini çağırıyor. O da ıslık çalıyor, başka birini çağırıyor. O da diyor ki beni takip et diyor. Sonra satışı gerçekleştiriyorlar. Yani burada inanılmaz bir şu anda hala ticarete dönüyor. Ama arkadaşlar bu sokaktaki satılan ürünlerin hepsine fake diyorlar. Yani aslında buradaki her şey bir para tuzağı. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun o ülkenin yasal kurallarını takip edin. Ben şu anda sadece bunu belgesi olarak bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Buna nasıl ulaşabileceğinizi bilmiyorum. Orası da beni ilgilendirmiyor. Ama ne olursa olsun arkadaşlar o ülkenin kuralları neyse onu takip edin. Mesela şurada diyor ki no cannabis, no smoking cannabis in public. Şurada diyor ki no public drinking. Yani arkadaşlar buranın kurallarına göre bu sokakta İnsan içinde alkol de içemezsiniz. Bununla beraber herhangi bir uyuşturucu madde de kullanamazsınız. O yüzden arkadaşlar, buraya geldiğinizde lütfen buranın kuralları olduğunu, ülkenin de yasalarına uymanız gerektiğini unutmayın kesinlikle. Benim bunları anlatma sebebim tamamen sizi bilgilendirme amaçlı. Hatta bilgilendirme dışında hani buraya serbest diye gelip de sokaktaki zararlı maddeleri kullanmayın. Onun dışına gidin abi, yasa olarak denetlenen bölgelerde eğer bir şey kullanacaksanız kullanın. Böylece de herhangi bir sıkıntı yaşamayın sağlığınızla alakalı. Aslında sizi bilgilendirmek için söylüyorum bunları. Yani bunu bir ön yargılarınızı yakıp belgesi olarak izlerseniz çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, buradaki sistem böyle. Yıllar boyunca savaşmış polis ve devlet en doğru yolu bulmuşlar bunun için. Şimdi burada bu coffee shop'lar var. Bunlara girip video çekebilir miyim? Emin değilim. Birkaçına sormayı deneyeceğim. Ama en azından burada böyle malzemeleri, kekleri, kurabiyeleri, yani bunu turistik bir aktiviteye çevirmişler. En azından o mağazalara girip size göstereyim. Hadi bakalım. Bu arada bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Bu Red Light Street'teki bu kabinler aslında pisuvarlar, tuvaletler. Bunları da <laughs> kullanabiliyorsunuz böyle ilginç şekilde. Bir de arkadaşlar bu tuvaletler sürekli yıkanıyor. O yüzden toplum sağlığını tehdit edecek bir, hani orada bir mikrop oluşumu falan olmuyor. Her gün sabunlu suyla bolca yıkıyorlar. Bir haftadır Amsterdam'da olduğum için artık bunları öğrendim ya. Bakın arkadaşlar, böyle her köşe başında böyle mağazalar var. Bakın buralarda bu iş artık bir turizme dönmüş durumda. Böyle her sene milyonlarca euroluk gelir sağlayan bir sektör. Bak böyle space cake'ler, çikolatalar. Bunların hepsi arkadaşlar kanabisli. Bak böyle şekerler, kurabiyeler. Bak burada da light, medium, strong diye ayırmışlar. Bunları gerçekten yediğiniz zaman kafanız güzel oluyor bu arada. Bak böyle gördüğünüz gibi bu bir coffee shop değil ama buralardan alamıyorsunuz bunları. Buralarda arkadaşlar sadece bunun ürünleri var, yan ürünleri var, bir de kekler vesaire var. Bu coffee shop denen yerlere gidip de oralardan alabiliyorsunuz. Onları da bulmak için Google'a direkt cannabis shop yazmanız gerekiyor. Ama onlar hani girip gerçekten video çekebilir miyiz emin değilim yani, çünkü dışarıdan da belli olmuyor. Buralarda arkadaşlar kannabisin reklamını yapmak yasak.
Sadece ve sadece böyle dışarıdan gerçekten de coffee shop yazan ufacık mağazalar bunlar. Böyle yolda yürürken anlamıyorsunuz bile onun olduğunu. Özel olarak aramanız gerekiyor yani. Ama gerçekten girip video çekebilir miyiz? Gidelim hadi soralım bakalım. Evet dostlar, içeride çekim için izin alamadım. Ama bak şu anda şurada gördüğünüz yer var ya, Greenhouse diye arkadaşlar. Orası bir coffee shop. Yani orada gerçekten de gidip yasa olarak arkadaşlar esrar alıp, kanabis alıp bunu tüketebiliyorsunuz. Bak şu arkamda gördüğünüz yer direkt. İçeri giremedim, kusura bakmayın. Bu şekilde fiyatları falan bilmiyorum yani. Ama birkaç kişi söylemişti galiba, yani neydi, 7 euro ile 13 euro arasında değişiyor demişti galiba grama, öyle bir şeydi. Sonra ben bu bölümü tamamen bu Hollanda'daki arkadaşlar uyuşturucu konusunu açıklayabilmek için çektim. Size göstermek istedim, size bunun tarihini anlatmak istedim. Çünkü bu gerçekten çok uzun zamandır tartışılan bir konu. Aynı zamanda Türkiye'de popüler ya da Hollanda'ya gidelim, Amsterdam'a gidelim çok özgür falan fistan diye. Geldiğinizde burada ne yapabilirsiniz veya ne yapmamalısınız onu anlatmaya çalıştım. Ama kural bir abi, ülkenin kurallarına uyun, yasalar neyse onları takip edin her zaman için. Kural 2 de arkadaşlar, illegal insanlardan uzak durun. Bu dünyanın her yerine geçerli, burada geçerli. Ve o ülkenin kurallarını arkadaşlar gelmeden önce iyice okuyun. Şimdi hani buraya bir şeyler serbest diye gelip de serbest olmayan şeyleri kullanıp başınıza bir şeyler gelmesin. Hem sağlığınıza hem de özgürlüğünüze mal olabilir böyle şeyler. En azından bunlara dikkat edin. Çünkü geldiğiniz zaman burada polisle başınız belaya girebilir. Her şeyi serbest sanıp da bunlara dikkat edin. Ülkenin kurallarına uyun. Bu arkamda gördüğünüz mekanda şu anda insanlar orada istedikleri şeyi kullanıyor. Hey! <laughs> Abi çok iyiler ya. İstediğiniz şeyi, neyse bu arkamda gördüğünüz insanlar da işte istedikleri şeyi orada kullanıp takılıyorlar. Böyle Amsterdam'da bir konuyu daha açıklığa kavuşturmak istedim. Bu önemli bir konu. Hem geldiğinizde dikkat etmeniz gereken hem de bence genel kültür olarak çok değerli bilgiler bunlar. Öyle. Hadi bakalım dostlar, kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu video kısa oldu ama açıklayıcı oldu. Önemli olan kısa ve öz olması. Hadi bakalım, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.